Programımızın bu bölümünde ile 48 kilometre uzaklıkta doğa güzelliklerini günümüze kadar korumuş bir turizm beldesi Taşkale'deyiz efendim. Ve yanımda da belediye başkanı.
Yerimize emeği geçen arkadaşlarımıza Nisan ayında turizm beldesi olduk.
Biz teşekkür ederiz.
Gururluyuz. İnşallah bundan sonra milli gelirimize katkı yapacak turizm sektörü burada canlanacaktır.
Evet, siz de böyle canla başla çalışıyorsunuz. Şimdi bakıyoruz, gerçekten burada çok güzel bir doğal yapı var. Otantik değerler var. İnşallah turistler de hem Türkiye'den hem yurt dışından gelirler. Siz de ekonomik değerlerinizi artırırsınız.
İnşallah efendim, bizim amacımız doğayı bozmadan düzenlemeler yapmak, hizmet vermek, halkı huzur içine kavuşturmaktır amacımız.
Evet. Sayın Başkanım, şimdi biz gelirken tabii çok güzel bir doğayla karşılaştık.
Evet efendim.
Tam geldik burada işte tahıl ambarları 500 yıllık.
Evet efendim.
Şimdi araştırma sırasında böyle vatandaşlara sorduğumuz zaman bir buğdayın da 20 yıl saklandığını söylüyorlar.
Efendim doğrudur. 50 yıl saklanıp %5 unlanmasını Toprak Mahsulleri Ofisimiz tarafından tespit ettirdik. Raporunu aldık. Püftaş olması ve ısı derecesinin fazla değişmemesi nedeniyle uzun müddet saklama imkanları.
Evet. Kaç tane tahıl ambarımız var toplam olarak?
Efendim 151 tane, 121 tanesi Bizans Krallığı döneminde.
Bir tane. Büyüklü küçüklü tabii değil mi efendim?
Evet efendim.
En büyük ne kadar? Kaç metrekare?
50 ton, 100 ton civarında alanlar var.
Da buğday alıyor.
5 ton alanda var.
Peki buğdaydan başka bir şey saklanıyor mu buralarda? Ya, yapıldı mı?
Mercimek, nohut.
Saklanıyor.
Onun dışında bir şey saklanmaz efendim.
Saklanmıyor.
Evet.
Şimdi sayın seyircilerimiz, böyle Taşkale'ye geldiğiniz zaman her evde bir tezgah bulmak mümkün. Çünkü hanımlar devamlı evlerinde ve kurslarda halılar dokuyorlar.
Evet efendim.
Genç kızlarımız. Böylece ev ekonomisine de katkıda bulunuyorlar.
Çocukluğunda, evet efendim. Çocukluğundan beri şeydir. En az 600-700 tezgah vardır. Fakat son ekonomi krizinin nedeniyle 150-200 tezgaha düştü. Kaliteli halılar yapıyoruz.
Yün halı, çözgüsü, geçkisi, bir de Türk düğümü, kravat düğüm dediğimiz hiçbir zaman eskimeyen bir türümüz var.
Evet. Evet efendim. Yani hanımlar burada çok çalışkan. Peki beyler ne yapıyor efendim Sayın Başkanım?
Evet. Efendim beyler genellikle hayvancılıkla uğraşır da bir iş sahası yok.
Hayvancılıkta. Taşkale'ye geldiğiniz zaman hemen Gürlek Pınarı'na gideceksiniz. Orada güzel bir alabalık yiyeceksiniz. Değil mi Sayın Başkanım?
Evet efendim. Buralarda tabiatın birinci sınıf sit alanı olan bir yer. Görmeye değer şelalesiyle, suyuyla, balığıyla.
Şimdi Taşkale'de doğa güzellikleri var, tarih var, kültür var, değil mi efendim?
Evet efendim.
Alabalık var, her şey var. Yani turistleri cezbedecek her şey burada var.
Doğal ve tarihi mağaralarımız.
Bize ne geliyor o zaman bir davet etmek, değil mi Sayın Başkanım?
Tabii efendim.
Sizin bir de araştırmanız var Atatürk'ün de atalarının buradan.
Bilim adamlarının ve kitaplardan biz geçen sene bu konuyu yakaladık. Dedesi Kızıllar aşiretinden gitmiş. Kızıl Hafız Ahmet Bey. Amcası Mehmet Bey burada öğretmenlermiş ve hafızlarmış. Bu Karaman Beyliği
Tarihi bir belge var mı bu konuda?
var efendim. Kitapta var, belgede var.
Var diyorsunuz. Evet.
1466'da yapılan efendim çabalıyoruz, derinliğine gidiyoruz.
Ama tam da herhalde ispat edilmedi bu. Çabalıyorsunuz.
Fakat emarelerimiz var. İki tane çiftliğini buldum. Bizim yöremizde Ulu Önder Atatürk'ümüz hayvancılığını yapmış, buraya getirmiş, hayvanlarını aşılatmış. Bu bölgelerde gezmiş, dedelerinin hayatını sürdürmek için.
Evet. Şimdi o da daha kanıtlanırsa sizin için de turizm açısından da çok büyük, değil mi, katkılar olacaktır.
Tabii, tabii efendim. Biz çok seviniyoruz. Şöyle Atatürk'ün bir Orta Anadolu'dan böyle bir beldeden çıkması bizleri sevince boğdu tabii.
Evet. Şimdi sayın seyircilerimiz, tabii bu kültür değerleri de yaşatılıyor. Sayın Başkanımız da bu konuda çok başarılı, becerikli, sağ olsun bize araştırmalarımıza çok yardımcı oldular. Şimdi tabii programın ilerleyen dakikalarında da sizlere böyle bir geleneklerden örnekler sunacağız.
Tabii.
Kızlarımız bir halı çözecekler değil mi Sayın Başkanım?
Tabii efendim, tabii.
Evet. Efendim biz Sayın Başkanımıza teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim efendim.
Şimdi sizi Taşkale çekimleriyle böyle baş başa bırakıyoruz. Daha sonra da yine birlikte olacağız.
Ben teşekkür ederim efendim. Ayaklarınıza sağlık.
Sağ olun başkanım.
Her zaman sizleri de bekliyoruz.
Başarılar diliyoruz size.
Sizlerin desteğine de ihtiyacımız var.
İnşallah.
Deveciler katar katar zincirleri suya batar. Deveciler katar katar zincirleri suya batar. Ayrılık ölümden beter, vermen beni deveciye. Ayrılık ölümden beter, vermen beni deveciye. Devemde çifte gitti mi, torbada azık bitti mi? Devemde çifte gitti mi, gemede azık bitti mi? Analık keyfin yetti mi, vermen beni deveciye. Analık keyfin yetti mi, vermen beni deveciye.
Sayın seyircilerimiz, Yorelerimiz, Türkülerimiz programı Karaman'ın Taşkale beldesinde çekimlerini sürdürüyor efendim. Şimdi programın bu bölümünde biraz sonra ekranlarınıza güzel bir halı çözme geleneği getireceğiz efendim. Eğlenceleriyle birlikte. Bu arada tabii biz Karaman'dan Anadolu Lisesi Halk Oyunları ekibindeki genç kızlarımızla konuk ettik. Biraz sonra da onlar size yöreden güzel oyunlar sunacaklar ama şimdi dilerseniz bakalım burada neler yapılıyor. Çünkü ben gördüm orada teyzeler bükmeler yapılıyor. Bir taraftan çıkrık var, işte yünler eğiriliyor. Genç kızlarımız karşıda çorap örüyorlar.
Örüyorlar, çırman ediyorlar.
Evet bakalım şimdi biz bir Taşkale'den duyalım neler yapılıyor burada, ne gibi eğlenceler yapılacak. Bu töre yıllardan beri geliyor değil mi?
Evet. Tabii geçmişten beri geliyor. Bizim çeyizlerimizin zaten hepsinde halı bulunur. Halılarımız, çoraplarımız. Yalnız işte halı çözerken, evet.
Şimdi bugün halı çözülecek. Şimdi sayın seyircilerimize nedir bu halı çözme bir anlatalım bakalım.
Bizim halı çözmeye başlayacağız. Yalnız halı çözerken ilk önce Koyundan kırpıp getirdiğimiz yünlerimiz didiliyor. Ondan sonra kirman eğiriyor. Arkadaşlarımız zaten gösterecekler.
Evet.
Eğrilen kirmanlar çıkrıklarda bükülüyor.
Teyzelerimiz büküyor orada, gördük.
Evet, bir taraftan büküyorlar, bir taraftan o bükülen ipler gelep haline getirilip batırılıyor.
Evet. Hatırlıyor.
Boya kök iplerinden, cevizden.
Boyanıyor.
Evet, doğal yollarla boyanıyor.
Şimdi bu halı çözmedeki halı nereye gidiyor? Yani bunu satıyor musunuz yoksa çeyizlerimizi koyuyorsunuz?
Öncelikle bütün kızlarda olur birer çift halı, yastık, başka halılar olur. Hepsinden olur.
Ama burada çözülen halı mutlaka genç kızımızın sandığına gidiyor değil mi?
Herkeste olur. Herkeste olur.
Halk oyunları kızlarımızla da bir konuşalım bakalım. Siz bir yarışma sonucu herhalde birinci oldunuz Karaman'da.
Karamanlı. Evet. Hı hı.
Daha sonra da Türkiye genelinde bütün yarışmalara katılıyorsunuz.
Evet.
Peki inşallah biz bir daha geldiğimizde sizi böyle bir Türkiye birincisi olarak görmek istiyoruz.
İnşallah. Yani çalışırsak neden olmasın?
Tabii. O zaman ben seyircilerimizi sizi baş başa bırakıyorum. Bu zahmetlerinize de teşekkür ediyoruz.
Orta Asya'dan çıktık yola, halı dokuya dokuya. Orta Asya'dan çıktık yola, halı dokuya dokuya. Ayrıldık 18 kola, halı dokuya dokuya. Ayrıldık 18 kola, halı dokuya dokuya. Koyundan kırptık getirdik, obada kirman eğirdik. Koyundan kırptık getirdik, obada kirman eğirdik. Ot kökünden ip batırdık, halı dokuya dokuya. Ot kökünden ip batırdık, halı dokuya dokuya.
Gezdim Karaman'ı gördüm Konya'yı, Konya'yı. Bir terk eyledim sırayı, Sıla yok. İmaretin taşları, İmaretin taşları, oynar onun kaşları. Aman aman, oynar onun kaşları. Vay vay, alem şaşır.
Evet sayın seyircilerimiz, Yunus Emre'siyle, Mevlana'sıyla, Piri Reis'iyle, Karamanoğlu Mehmet Bey'iyle Türk dilinin başkenti, güzel ilimiz Karaman'dan seslendik sizlere. Bir başka programda, bir başka yörede tekrar beraber olmak.